Merhaba, ben Ece Arslan ve İELEV Özel Lisesi'nde Hazırlık B sınıfında bir öğrenciyim. Aynı zamanda M U N'in e, kulübünün üyesiyim. Model United Nations M U N'in açılımı ve kesinlikle diplomasi yolunda ilerlemek isteyen öğrenciler için harika bir kulüp. Açıkçası kesinlikle profesyonel e, işliyor her şey ve okulumuzda hani bu kulübü hem maddi hem manevi açıdan çok güzel bir şekilde destekliyorlar. Öğretmenler çok yardımcı oluyor. E, kulübün amacı genel olarak e, uluslararası e, toplantılarda bulunarak e, sağlıklı bir ortam içerisinde sağlıklı tartışmalarla hani m, sorunları tartışmak. Mesela bu senenin e, konusu göçtü ve bunun üzerine çok güzel tartışmalar e, ve çok e, verimli sonuçlar elde ettik. Bir sürü yeni arkadaşlarımızla tanıştık e, farklı ülkelerden ve okulun e, çok kültürlü politikasına kesinlikle uygun bir kulüp ve çok eğlenceliydi, çok güzel, çok güzel zaman geçirdik ve aynı zamanda öğretici ve bilgiliydi.